Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kuran kursuna gidiyoruz. Arkadaşlarımla. Burada kuzenim var. Gidiyoruz işte. Kimse yok.
Hasan ben Hasan ben çıkışta gelmeyeceğim.
Kur'an'a gidiyoruz. Ne? Ne?
Ben çıkışta gelmeyeceğim.
Neden?
Bir Emrah'a uğrayacağım.
Çıkışı Emrah'a uğrayacağım.
He? Saçımı kestirelim.
Oha, tek başına.
He? Ne oldu? Abim de parayı verecek.
Ha. Gelin lan şuradan gidelim. Sağınıza solunuza bakın la.
Araba geliyor oğlum.
Durun la. Dur Umut.
Dayı.
Ben küsüm.
Ben zaten araba geliyor da dur diyorum ben sana, geliyorum oğlum Allah Allah.
En fazla ölürüz.
He. Arkadaşlar ben sağıma soluma baktım.
En fazla ölürüz.
Oğlum daha hani baktım araba yoktu, tamam mı? Oraya baktım araba geldi. Işınlandım mı la acaba? Değil mi? Sağıma da soluma iyi bakıyorum ben arkadaşlar, gözümle görüyor.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
<laughs>
Baylar bayanlar, kaydıraktan kayanlar, hoş geldiniz kanalımıza.
Hasan benim bir videomu silebilir miyiz?
Tamam sileriz. Arkadaşlar Umut'un YouTube kanalı var. Umut Umut'un gücü. Ee, öyle arkadaşlar işte. Araba geliyor mu lan?
Paylaşacağım mı bunu?
Tam yok. Ne?
Paylaş.
Paylaşacağım. Ara abone olmayı unutmayın ona.
Oğlum.
Fatih Zonamali de var. Ona da e, like atıp abone olun.
Hasan kulağına bir şey diyeceğim. Tamam.
Ne diyorsun ki? Anlamadım vallahi.
Gel biraz. Tamam.
Bilmem ya.
Ben onu sileceğim.
Bakarız.
Hayat şaşırtır hep
Zaten ben gitmem, ben gidemem. Arkadaşlar ben döner alacağım bir de, döner döner. Çıkışta alacağım. Çıkışın videosunu da atarım size. Onu da çekeriz. Değil mi?
E Hasan ben e, e, ilk bir mermi alıp öyle gideceğim. Boncuk.
Çıkışta çıkışta yap.
Vallahi ben elli tane falan alacağım oğlum.
Çıkışta yap. Çıkışta yap Umut. Çıkışta onu yap.
Niye?
Hoca izin vermez. Biz her şeyi çıkışta yapıyoruz oğlum, yapma.
O Mehmet.
Arkadaşlar o e, arkadaşlar biz var ya telefonla gidiyoruz Kuran kursuna.
Barışıyor mu Umut? Barışıyor. Şş, bizi göster. Arkadaşlar Umut'la bizim barışma part bir.
<laughs>
Kerim baba. Ben şu paranın hepsini e, boncuk gibi.
Tam barıştınız mı? Tamam o zaman barıştılar.
Kerim baba. Bak ben
Bunların ikisi ikisidiler. Bizimle dalga geçtiler ama ben barıştım. Arkadaşlar. Oğlum hadi gelsenize la.
paraların hepsini boncuk gibi.
Böyle etrafı şöyle.
Vallahi altmış beş liram var.
Şu Muradi Cami var ya arkadaşlar oraya.
Oha oğlum, altmış beş tane mermi alabiliyor.
Allah.
Yemin et.
Tanesi beş lira.
altmış beş tane ver.
Ben de ben de yüz elli lira aldım la evden. Döner alacağım. Döner döner o döner. Dün. <laughs>
Abu Bakar döner. <laughs>
Arkadaşlar camimize yaklaştık ha orada. Durun ben size göstereyim.
Hayatı şaşırtır hep zaten.
Buradan da sen ben gitmem ben gidemem.
Bir gün de meybuz alakla.
He la harbi la. Diyoruz ki bir, bir gün de mebus alak diyoruz.
Yarın meybuz alak. Afiyetle satılıyor oradan.
La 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 yiyek. Şöyle yiyek. Bakın. La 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 la.
Hasan benim dediğim.
Ne? Hele oğlum o çok güzel lan. Onu denemelisin.
Ben de
Ben onu denedim çok güzel.
Değil mi?
Kat kat. İçinde boncuk var.
Boncuklar falan var. Ondan sonra boncuk birçok kakao çıkıyor değil mi?
Ha.
Şu volkanlı falan diyorlar da.
Oğlum inşallah hoca gelmemiştir de gezeriz la.
Değil mi lan?
Arkadaşlar inşallah hoca gelmemiştir gezeriz.
Hop şimdi sağınıza solunuza bakın çocuklar.
Aha asfalt yoksa bizim orayı mı atacaklar?
Sanırım la.
He?
Ananı bizim orayı asfalt dökecekler.
Sanırım.
Keşke oğlum gelmeydi.
Durun bir.
İnşallah biz çıkışta atarlar. İnşallah. İzler miyiz?
Allah.
Ben izleyeceğim.
İzleriz, ben izlerim.
Ben de isterim. Oğlum yavaş dursan mı lan?
Aa, ama oğlum ben izleyemem la. Ben berbere gidiyorum.
Tamam.
Nereye?
Oldu.
Hasan ben de bir gelsen olur mu?
Koş koş araba gelme.
Ya oğlum inşallah hoca yoktur Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi.
Allah'ım. Arkadaşlar camiye geldik.
Oğlum kesin bizim oraya atacaklar ya.
Gözükmüyor bilir. Camimiz.
Hadi ya oğlum.
Haydi bismillah geldik.
Sağ ayakta girin. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Aleykümselam. Ne yapayım? Hoca geldi mi? Yemin et.
Yemin ederim.
Yemin ederim. Aha hoca yok.
Tamam o zaman gezmeye gidelim.
Hasan gel.
Nereye?
Aha hoca yok, gelin
Tamam.
Ben mermi alıp geleceğim.
gidelim bari. Hem de tek biz varız.
Tamam o zaman.
Hoca yok değil mi burada?
Umut bekle geliyoruz.
Gelin bir kapıyı.
Umut geldi.
Ben geç kaldım dedim var ya bak. Hiç kimse yok.
Vallahi oğlum bugün günlerden ne? Pazartesi. Cuma. Oha saat iki oldu. Arkadaşlar saat iki oldu sanırım la.
Hasan ben gidiyorum.
Tamam gidelim. Arkadaşlar
Evet oğlum.
Yes hoca yok.
merhaba almaya gidiyoruz.
Yes hoca yok. Hadi koşun gidelim.
Durun lan.
Ama ya aşağıdaysa? Aşağıda okutacak belki, gelin.
Belki bir bakak la.
Ben bir ben bir
Umut hayır gitme. Belki aşağıdadır. Gitme gel şuraya. Aşağıdadır gel.
ben gidiyorum.
Gel oğlum şuraya.
Oğlum bekle ya.
Tamam.
Ben gelirim arada.
Gel gel.
Gel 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 biz de alacağız.
Gel şuraya. Beş dakikada bakacağız. Kerim sen bak biz Umut'la şeye gidiyoruz.
Hayır bekle. Işık yanmıyor. Işık yanmıyor yok.
O zaman ben gidiyorum.
Ama Nereye oğlum? Kırtasiye gitmiyor muyuz?
Hayır.
Ne? <laughs> Arkadaşlar sağımıza solumuza bakıyoruz. Tamam baktık kaç. Koş. <laughs> Deli gibiyiz. Koş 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 koş. Hanlı pazardayız. Umut nerede bak, kahve olmasın çocuk. Elif yengem bana emanet etti.
Belki gelir la.
Değil mi? Çabuk ol Umut ama.
Dönüşte bu. Gel.
Tamam mı? Çabuk ol.
Dur kaç lira paramız var?
Abi hucu hucu varsa hucu hucu alayım mı la? Top var la. Umut bir baksana. Çok kötü top buldum la. Umut. Bir bak bu kötü.
otuz beş, kırk,
Parayı düşürdüm.
elli beş, elli beş tane. elli beş, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz,
Al.
Hasan sen verme.
altmış.
Sen verme.
Yok oğlum bu Kerim'den düştü.
Al altmış.
Ha?
Hayır, altmış bire gerek yok.
Durun ya.
Kaç tane alacağım?
Umut bak çok kötü.
Ne kadar geliyorsa oraya.
beş, on, on beş, yirmi.
Yirmi.
Ya oğlum sen bir dur. on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, elli beş, altmış bekle.
Oğlum çalarlar şunu al la. Ama Umut al şunları bak düşecek.
Hasan çantamı alsana. Ört onu. Teşekkürler onu.
La Umut yardım edin la. Mallar. Kerim bir gelsene bir bak la. Kerim bir bak. Al şunu tut. Tut bu tut tut. Bir şey yapacağım.
Bir tane kaşık gördüm internette, bak burada yok.
Bize nereler soktuğu hala bak şu Umut'un. Umut bir bak. Al kalk kendin taşı şunu.
Allah.
Sonra tamam mı?
Ört onu.
altmış değil.
Hasan. Ver çantayı. O bırak.
Çabuk olak la. Umut bak kendi çantanı kendi. Oo Umut aryonlar var la.
Terledim ben. Oh.
Aa. Hadi gidelim. Kolay gelsin.
Kolay gelmesin.
Ananı satayım.
Bir kere daha uğrak belki gelmiştir. Gelin.
Bu sefer halay çekmeye gidelim. Düğüne gidelim anasını.
Niye gelin biraz durak.
Gelmediyse
Gelmediyse biraz oynak gidelim.
Boğaca kapıda gideyim ona.
koş Umut, araba geliyor. Tamam aman araba zaten uzakta oğlum.
Oğlum bir de asfalt atarsalar var ya bize şey eğlence çıkıyor.
Araba yarım saatte gelmiyor. Doğru lan.
Harbiden.
Bir asfalt hemen.
Oğlum inşallah atarlar.
Bir asfalt hemen er, eriyormuş.
Durun lan, araba geliyor. Durun durun durun. Geç. Dur dur sen koşma, bu kavatını sik.
Alırdı zaten.
Heh. Sağ ayakla gir. Oy, sağ ayakla gir.
Asıl sağ ayak mısın ya?
Şu şu.
Sen videoyu devam etmiyor.
Video devam ediyorum oğlum.
Aynı yere koy. Asıl şuraya koy.
Sağ tamam. Bekle dur.
Ben onu benim sandım.
Oğlum birisi var, birisi var, açma.